Durum raporu nedir mister Spock?
Gezegende bir tek canlı var kaptan, belki de profesör.
Peki ya karısı?
Bilmiyorum kaptan, başka canlı yok.
Öyleyse durum çok önemli. Araştırmayı genişletin.
Emredersiniz kaptan. Durum raporlarını hazırlayın.
Peki mister Spock.
Oo, şemfremiye kaptan abi, ne haber? Bizim arkadaş burada mı?
Kim?
Kaba kulak, kaba kulak. Ha, evet, burada, burada. Sen gidiyorsun galiba, mani olma.
Evet.
Dur açayım sen. Açıl lan! Hadi yürü. Anca varırsın. Kaba kulak! Kaba kulak, ne haber?
Kaba kulak değil, Spock.
Hadi lan balka bak. Aa, şşt! Bana bak, o ne o? Televizyon davası gibi içinde bir davalar.
Göktaşı. Galakside bunlardan milyonlarca var.
Herhalde yanındaki de göbek taşı ha?
Ne?
Vızzt, Erenköy, sen devam et. O ne abi şu şu?
O profesörün bulunduğu gezegen.
Bak bak. Ha, bu mu? Ama o çok küçücük be abi ya.
Küçük değil, biz o gezegenden dört ışık yılı uzaktayız.
Abi ne olur otuz kilometreden fazla gitmeyelim. Hem bana dokunuyor hem de bakarsın trafik ceza meza yazar ya.
Ne otuz kilometresi? otuz milyonla gezegenin çevresinde dolaşacağız.
O, hadi ya, dünyada o kadar kilometre var mı ya?
Dünyada değil, uzaydayız.
Ha, yani uzaydayız demek memleketten uzaydayız, uzaktayız demek değil mi?
Bırakın da işimizi görelim mister Turist.
Heh, iş yapıyormuş, yaptığı da bir iş olsa kaba kulak. Ne işi yapıyorsun sen ya?
Rapor hazırlıyorum. Ceniz raporları getirin.
Deniz raporları getirin.
Teşekkür ederim.
Bu ne abi?
Kız.
Ne kızı?
Uzay kızı.
Ne uzay kızı bu, anasının kızı be! Gel bakayım kardeşine.
Ceniz yerinize geçin. mister Turist siz de yerinize.
Sakın geç kalma, erken gel. Dur sana yardım edeyim biraz, dur.
Onları yerine koyun mister Turist.
Amma da kıymetli malım varmış be! Al tepe tepe kullan işte. Aa, bu makine ne makinesi böyle ya?
Kompüter.
Ne, ne işe yarar bu abi?
Her soruya cevap veren bir cihazdır.
Bu.
Profesör ve karısı Orin yedi gezegenine beş yıl önce gelmiş.
Aa, bu makine kadın konuşuyor ya.
Tabii konuşuyor.
Şey, ben de bir sual sorayım mı kendilerine?
Yalnız şu anda olmaz.
Elime bir sual de ben sorayım abi, ne olursun be.
Olmaz dedi mister Turist.
Ya bir makine için kırma kardeşini ya.
Peki sorun.
Kompeder!
Kompüter değil.
Ne?
Kompüter.
Ben onu imkanı yok söyleyemem abi ya. Benim yerime sen söylesene hadi.
Kompüter cevap verin.
Şey, iki kere iki kaç eder?
Dört.
Aa!
Fahişe bildi be! Abi bir sual daha sorayım mı kompedere?
Olmaz mister Turist, şu anda işimiz var.
Bir kere yaptık oldu ya, ne olur ölüm öp be, hadi! E, kompeder de, kompeder de, kompeder de, hadi!
Kompüter, sorulara lütfen cevap veriniz.
Şey, kompeder, bu haftaki toto neticeleri nedir?
Bir, iki, sıfır, sıfır, bir, iki, bir, bir,
Ver, ver şunu, ver, ver!
Raporlarımı mahvettiniz mister Turist, mahvettiniz!
sıfır, iki, bir, sıfır, sıfır, bir, iki, bir, bir, sıfır, iki, bir, bir, iki, sıfır.
Ee, ya sen de bizim totonun içine ettin ya, bir şey diyor muyuz ya? Ulan senin de kompider gibi Allah'ım estağfurullah. Kalleş kompider!
Kaptan, yıllık iznimi alabilir miyim?
Ne var Spock? Seni ilk defa sinirli görüyorum.
Yıllık iznimi alıp gemiden ayrılabilir miyim kaptan?
Neden mister Spock?
mister Turist buradayken kalmak istemiyorum.
Bana kızdı bana ama şimdi özür dileyeceğim, başlayacağız, ver şu elini. Ver elini dedik ya! Ya uzatsana elini kardeşim, Allah Allah! Zıt, yazıhaneye gel! Tırınıttım, tırınıttım.
Gördünüz mü kaptan? Mantık dışı bir yaratık.